Herkese selamlar. Hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. Bugün yağmurlu bir pazar günü. Dün eşim tekrardan Irak'a geri döndü işine. dört beş ay sonra tekrardan burada olacak. Yani Nisan sonu Mayıs gibi falan burada olacak tekrardan. Dün annemlerde kalmıştım. Onu havalimanına bıraktıktan sonra şimdi bugün de öğlen eve geldim. Telefonumun şarj olmasını bekledim videoyu başlatmak için. İki sele ütüm vardı. Ütüleri bitirdim. Böyle sizleri sonlarına doğru başlatmış bulundum. Anca çünkü telefonum şarj oldu. Evi silip süpürmek istiyorum. Böyle aşırı pis değil ama biraz tozlu. altı gündür de villada falan yapmadık. Bir de nevresimlerimi değiştireceğim. Zaten onları çıkartıp yıkamıştım. Ama yenilerini sermedim. Hem yatağı falan da bir süpürürüz istiyorum. Ee, bayağı bir komple mutfağı falan da köpürterek temizleyeyim istiyorum. Şimdi bulaşık makinem de çalışıyor. Daha sonrasında da bir duşa gireceğim. Hem de yeni bir saç e, aparatı almıştım. Şu ucuz fön tarağı gibi olanlardan. Onu da e, sizinle beraber deneyelim istiyorum. Alpay buradayken denemiştim ama e, çok iyi kullanamadım. Biraz yüzüme falan da bir maske yaparız. Birkaç haftadır yapamadım. Alpay Kore'den gelen maskeleri bana bırakmıştı. Sapanca e, vlogunu izleyenler zaten orada göstermiştim. Alpay yapmıştı. Benim alerjim var diye ben yapamamıştım oradayken. E, bu şekilde beraber bir gün geçirelim istiyorum. Belki bu videonun içinde yılbaşı için yılbaşı kurabiyesi ya da yılbaşı çikolatası yapabiliriz. Böyle Instagram'da falan da görüyorum. Çok hoşuma gitti onlar. Ütüleri bitirelim. Daha sonrasında yatak odasına geçip nevresimleri sermiş oluruz.
Oğlum! Neyi konuşuyordunuz orada? Siz neyi tartışıyordunuz orada? Seni.
Havaya bakın, bayağı bir kapalı yani şu an. Yağmur dinmiş, az önce yağıyordu ama. Ay odaklamadı. Şu Madame Coco'dan aldığım nevresimleri sereceğim.
Çok şükür nevresimi geçirebildim. Aslında birazcık uçlarında falan boşluklar kaldı ama bu kadar yapabildim. Olmadı annem geldiğinde bir düzeltir. Bu Madame Coco'dan aldığım nevresimleri çok seviyorum. Hem böyle gri mavi arasında hem de böyle e, çiçek desenleri falan var. Bu şekilde ince bir yapısı da var. Zaten ev sıcak oluyor. O yüzden bunları tercih ettim. Şu toz başlığıyla da mobilyaların tozunu alacağım. Sonrasında şurada dezenfektanlı mendilim vardı. Aslında toz beziyle alırım diye düşünüyordum da şununla alırız tozu. İnanılmaz susadım. Şimdi şöyle koltukları süpüreceğim.
Nergis seninle gurur duyuyordur. Yani ben Ne oldu işte böyle ya?
Vileda yapıp hemen kapanışa geçiyorum artık.
Çağla için Eda gelmişti. Fuat'la ilgili birkaç bir şey söyledi. Sonra gittim araştırdım. Hayatına girdiği kadınların hepsine sövüyormuş. Sonra bir gün gittim ayrılmak istedim. Ayrılmadım. Niye?
Şimdi duştan çıktım. Hızlıca hemen burayı köpüklemek istiyorum. Annemlere de yemeğe gideceğim için
Sesler kalabalık bir mülteci grubuyla karşılaştı. Ardından da apartmanda kim varsa herkese haber verdi.
şu Gliss'in saç serumunu sıkacağım. Sonra şu saç yağını.
Sadece kopya değil, yani iki metrenin üzeri e, her tırmanış için mutlaka eğitim, eğitim şart. Yani eğitim almadan e, en iyi malzemeye sahip olsanız bile e, risk aldınız kesinlikle.
Şimdi şu maskeyi yapacağım. Alpay bunu yapmıştı sanırım Sapanca'da. Bakalım on beş yirmi dakika bekletmemiz gerekiyormuş. Saçımı da toplamadım ama. Hemen evden çıktım. Annemlere geldim. Yemek yedik. Saçımı hafif bir kuruttum. Birazdan da maskeyi çıkardıktan sonra o fön tarağını deneriz. Uf, maske bayağı bir sulu bu arada. <laughs> Aşırı sulu. Açamadım bir türlü. İnşallah doğru takıyorumdur. Şimdi şunu en yüksek sıcaklığa getireceğim. Şuradan ayarlıyoruz. Şimdi saçlarımı ikiye dörde falan böleyim. Bakın burası böyle oldu. Sağ saçım böyle.
Altları böyle oldu. Ben üstlere devam edeceğim şimdi. Tüm saçımı bitirdiğim şöyle göstereyim. Kuaför fönü kadar olmasa da yine de bence fönlü gibi oldu. Şurayı biraz daha geçsem birkaç kat daha iyi olur aslında. Tabii şu an e, kıskaçlı toka olmadığı için çok da ayıramadım. Ama yine de ilk kuruttuğum haline göre çok güzel oldu. Az önce kahve köşemi yeni yıla hazırladım. Şöyle ufak süslemeler yaptım. Yengemin getirdiği kokinalar vardı. Onları bu küçük vazoya aldım boylarını kısaltarak. Şöyle L C V Home'dan bir tane kavanoz almıştım. Onun içine çikolataları koydum. E, makineleri bu tarafa geçirdim. Kavanozları da buraya aldım. Aslında bu burada durmayacak. E, görsel olarak uymuyor ama şöyle de kendime bir kahve yaptım şimdi. Bunu içeceğim. Şöyle e, dekoratif ledli bir ışıklandırma aldım. Şöyle içinde çam ağaçları falan var. Bir de ufak dekoratif çam ağacı aldım. Şöyle ufak bir e, dekorasyon yapmış oldum. Şurada da yine L C V Home'dan aldığım havlu var. Şöyle geniş açıyla da alayım. Videoda çekemedim çünkü Instagram'a Reels çekmeye çalıştım. Umarım o da güzel olmuştur. Ee, bu şekilde hazırlığım. Videomun kapanışını yapmaya geldim. Umarım severek, beğenerek izlemişsinizdir. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.